Siyah kuğu gibisiniz diyelim ilk öncelikle.
Aa, teşekkür ederim. Çok
Harika gözüküyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz? Bugün için ödül de alıyorsunuz.
Ay, evet, çok şükür.
Abiler, telefonlarınıza dikkat edin.
Hem de siyah kuğumla alıyorum ödülü.
Evet. <laughs>
O yüzden de bir kere üniversitede olduğum için çok mutluyum. Üniversitede olmak ayrı bir heyecan. Ben de hala öğrenciyim biliyorsunuz.
Evet.
Sevgili Maltepe Üniversitesi'ne çok teşekkür ediyorum. Çünkü İmre benim için çok kıymetli, çok özel bir yolculuktayım onunla şu anda. Beni çok dönüştürüyor. Gerçekten bir siyah kuğu. O yüzden onunla bu ödülü alıyor olmaktan çok mutlu ve çok gururluyum. Teşekkür
Beni çok dönüştürüyor dediniz ama hangi anlamda dönüştürüyor Emre?
Ya her anlamda zaten her karakter bence her oyuncuyu dönüştürüyordur. Ben de onunla bir yolculuğa çıktım. O da dönüşüyor, ben de dönüşüyorum. Her anlamda ki bir keşif yolculuğundayız yani.
Geçtiğimiz haftalarda da çok konuşuldu aslında yapmış olduğunuz aşk açıklaması diyelim. Orada söylemek istediğiniz neydi? Çünkü çok yakıştıranlar oldu ve aşka dair acaba mı dediler ama.
Yani öyle bir şey ki o, hani o zaman da dedim ya üstüne konuşmayalım diye. İnsan içinde ne bulduysa o bence. Mutlaka
Sen şaka mısın? Tamam, şaka yapmıyoruz yani bir tamam.
hemen hemen geliyorum. Dediğim gibi bence insanın içinde kimde ne uyanıyorsa odur aşk zaten.
Kimde ne uyanıyorsa dediniz ama hayranlar, fanlar çok farklı yakıştırmalar da yaptı, özellikle Aras Bulut'lu olan hem partnerinizden dolayı hem de aşk hayatı olarak. Acaba mı dediler.
Ay, arkadaşlar iş yapıyoruz canım, olur mu?
Zarara çıkardın mı?
<laughs>
Zarara çıkardın mı?
Hepimiz dağıldık. Çok teşekkür ederiz efendim.
Yo, ondan bahsetmedim ben.
Yok, ondan dolayı değil.
Benim söylediğim şey o değildi.
Hı hı.
Ben aşk olsun dedim. Herkesin içinde aşk olsun.
Evet. Özellikle diziden bir replik de aslında o.
Ha, dizide de evet kullandık.
Hı hı.
Evet.
Peki efendim, çok teşekkür ederim.